Merhaba. Bugün benim yaptığım şekliyle basit erkek ceket yakası gibi görünen bir çalışma yapacağız. Bunun için ben hepsini pratik kestim. Bir tane ön beden, bir tane arka beden. Ön beden kalıplarımızın eğer önünde üst üste binme payı yoksa ben bir miktar üstüne önünü üst üste binme payı veriyorum. üç dört santim kadar. Siz eğer kruvaze gibi yapmak istiyorsanız bunu on santime kadar da verebilirsiniz. Ama ben bunu kruvaze gibi değil, normal tek düğmeli yapacağım. Ama siz kruvaze şeklinde yapmak isterseniz o zaman on santime kadar ne kadar üst üste binmesini istiyorsanız o kadar ön orta kısmında pay verebilirsiniz fazlalık. Yani bu yakaya hiç dokunmadan sadece buradan dışarıya çıkarak o zaman ne yapar? Üst üste bindiğinde fazla üstüne biner önler ve dilediğiniz kadar o zaman daha fazla biner. Bakın devrilen yakada büyük olur. Burayı daha küçük tutarsanız burası daha küçük olur. Bunu istediğiniz ölçüde ayarlayabilirsiniz. Ben üç dört santim kadar verdim. Bu arka pervaz telasını yapıştırdım. Bunlar mostralarım, klapalarım. Bunların da telalarını yapıştırdım. Bu da yakamın bir tanesi, telasını yapıştırdım. Yakayı e, verev olarak kesebilirsiniz. Ben düz boy iplik kestim. Verev keserseniz daha güzel, arkaya dönüşünde daha güzel e, döner ve hoş durur. Daha havalı durur yani. Bu şekilde yapabilirsiniz. Bir de bizim yaka kalıbına ihtiyacımız var bu şekilde. Bu yaka kalıbımın yarısı, burası kumaş katı olarak tamamı olacak. Ben yalnız bu, bu yaka kalıbının tamamını kullanmayacağım. Bu yaka kalıbımın ben bedenimdeki yaka çevremin ölçüsüne göre, bakın buraya bir çıt attım. Bu benim yakamın geleceği yer. Yakalarımı birleştirdiğimde, omuz kısımlarından birleştirdiğimde ön ve arkamı yaka çevresini ölçeceğim. Ve ben bu bedene gelecek olan kısmı burası. Bedene dikilecek olan kısmı burası. Burası eğer burada ölçtüğüm ölçüye göre buranın ölçüsünü de ayarlayacağım. Yaka genişliğimi bu genişlikte yapacağım. Siz ön ortaya fazladan bir on santim, dediğim gibi ben üç dört verdim. Siz on santim verirseniz o zaman bunu da genişletmeniz gerekir. Çünkü bu bu şekilde döndüğünde buranın birbiriyle orantılı olması gerekir. Ama eğer ki siz fazla verirseniz bu buraya gelir. Bu burada küçücük. Bu yaka burada kocaman olur. Ne yapacaksınız? Buraya orantılı olarak yakanın bu uç kısmını da genişletmeniz gerekiyor. Bunu mutlaka unutmayın. Diktikçe aklıma gelen şeyleri de tek tek sıralayacağım zaten.
Şimdi omuzumu aldım, arka bedenimi koydum. Önümün de omuz kısmını aldım. Bu şekilde birbirine birleştireceğim. Daha sonra omuz kısımlarının diktim. Ben bunu astarlı bir e, cekete ya da işte astarlı bir kabana ya da bir trench coat'a yaptığınızı varsayarak tele astarlayacağınızı düşünüyorum. Astarlayacağımız için de overlock yapmadan sadece dikiş paylarını bu şekilde açarak ütüsünü yapacağız. İki omuzunda. Yaptıktan sonra da yaka kısmına mostraları birleştirip yaka kısmına geçeceğiz. Şimdi aynı şekilde bu da arka pervazımdı. Arka pervazımı aldım. Mostramın bakın burası telalı kısmı. Telalı kısmı da bu şekilde, yani düzü düzüne bakacak. Bunun da telalı kısmı burada. Düzü düzüne bakacak şekilde pervazımı yerleştireceğim. Bu da mostram ve arka pervazımın birleşmesi, yani klapam. Omuzlarını diktim. Bunu da aynı şekilde ütüye, ütüde ikiye açacağım. Şimdi ön bedenimizin önleri ve burası arkası, yani bu beden kısmımız. Beden kısmını ikiye bölüyor. İkiye katlıyorum pardon. İkiye katlıyorum bu şekilde. İkiye katlıyorum ve bu şekilde yaka çevresini çıtıma kadar, işaret aldığım çıta kadar ölçüyorum. Bir santim altından yuvarlak bir şekilde dikeceğim kısmından tutarak yuvarlak bir şekilde ölçüyorum. Çıtıma kadar on sekiz santim geldi. Yani yakamı on sekiz santime göre ayarlayacağım. Yaka kalıbıma bakıyorum. Yaka kalıbım yirmi iki. Öyle olmasının sebebi ben bu elimde şömize yaka kalıbımdan uyguluyorum. Normalde yaka çevreleri yirmi, yirmi bir, yirmi iki civarında olur. Ben bunu beden beden ayırmışım, bir küçüğü bir büyüğü. Şu an bizim yirmi iki, yirmi bir santim. yirmi bir. Ben bunu on sekiz yapmak istiyorum. Yani üç santim küçültmem gerekiyor. Telalı olan yaka parçamı alıyorum. Telalı olana çizimimi yapıyorum.
Yakamın üst kısmı burası, bedene dikeceğim yeri burası bakın. Bu şekilde koyuyorum. Bu düz iplik önemli. Bakın burası düz iplik gibi yeri. Şöyle de koyabilirim. Ama bakın burası düz değil. Düz değil burası. Ben bunu düz iplik şekliyle koymam gerekiyor. Bu şekilde koyuyorum. Çizgi kalemimi alıyorum. Siz çizgi taşıyla da yapabilirsiniz. Ben çizgi kalemi aldım. Uçuyor bunlar. Bu şekilde çizimimi yapıyorum. Alt kısmını çizmeme de aslında gerek yok. Alt kısmını daha sonrasında kesimini yapacağım. Ben bunu üç santim küçültecektim. Bakın üç santim gerisine getirdim. Kalıbımda da üç santimi işaretlerim. O üç santimi de üç santime koyarım. Ve yakamı çizimini tamamlarım. Evet. Yakam bu şekilde çizilmiş oldu. İki tarafını da. Şu an yakam çizildi. Diğer telalanmamış olan parçayı alıp altına koyuyorum. Düzünü düzüne getirecek şekilde telalı çizdiğim kısmı üstte kalacak şekilde yerleştireceğim. Ve makinede buralarından dikeceğim. Fazlalığını kesip çevireceğim. Evet, dikişlerimi diktim. Şimdi fazlalıklarını keseceğim. Dikiş payı veriyorum bakın ama aşırı büyük bir pay vermiyorum. Bir santimden biraz daha küçük bir pay veriyorum. Ben yakamın kesimini yaparken büyük bir dikdörtgen parçası kesiyorum. Yetebilecek kadarını hesap ederek. Daha sonrasında fazlasını atıyorum. Belki bir ziyan diyebilirsiniz ama ben çizip kesmesi benim için daha kolay olduğu için bu şekilde kullanıyorum. Siz isterseniz ölçüyü baştan belirlersiniz. Her yanından bir buçuk santim dikiş paylarını vererek kesiminizi yapıp telasını yapıştırabilirsiniz. O zaman o kadar fire vermez kumaşınız. Daha sonra köşe kısımlarını şöyle bir fazlalığını birazcık daha alıyorum. Evet, şimdi çevireceğim. Çevirme işlemini yaptım. Ütüsünü yapacağım. Yakamın ütüsünü yaptım. Daha sonra bu şekilde koydum. Çizimini yaptım. Yarısını ikiye katladım ve fazlalığını alt kısmından da kestim. Şimdi ortasını bulacağım. Yakamın orta kısmını buldum. Bedenimde de aynı şekilde ortasını bulacağım.
Ve aynı şekilde bu pervaz ve mostra parçamda, klapa parçamda da, klapa demeye alışık olmadığım için önce bir mostra diyorum mutlaka. Ortasını buluyorum. Bunun da ortasını buldum. Hepsinin ortasını buldum. Şimdi bedenimi, yakamı, yakamın telalı kısmını bedenin üstüne devrildiğinde görülecek şekilde ayarladım. Burası telasız kısmı. Bakın döndüğünde yaka bu şekilde telalı kısmı görünecek. Yakamı ve ardından mostramın çıtlarını, işaret çıt ortalarının çıtını almıştım. Hepsini üst üste koydum ve iğneleme işlemini yaptım. Aynı şekilde bütün yakayı döndürerek bu çıta kadar yakamı yerleştireceğim. Mostramı da yerleştireceğim ve sonra dikişini yapacağım. Evet, iğnelememi yaptım. Buraya kadar, çıtıma kadar ve burada da aynı şekilde çıtıma kadar yakam arada kaldı. Mostra, yaka ve beden olarak sıralamasıyla biz bunu dikici buradan bir santimden dikeceğiz. Dikip döndürdüğümüzde pervaz içeriye girecek ve yaka dışarıdan görünecek. Şu da çok önemli, söylemeyi unuttum az önce. Ütü yaptığımızda kesinlikle telalı kısımdan baktığımızda alttaki telalı parçayı görmeyeceğiz. Muntazam bir şekilde, yani alttan o çıkmayacak dışarıya. Buradan muntazam bir şekilde ütülenmiş olacak. Şimdi dikişini dikebiliriz. Evet, bu şekilde dikişimizi yaptık. Birer santimden. Bu şekilde sık sık çıtlarını da attım ki pervaz döndüğünde herhangi bir kasma yapmasın arkaya doğru. Daha sonra ön bedenle mostrayı birbirine buradan ön ortalarında birleştireceğiz. Evet. Buralara ben astar yapışacağı için, astar dikileceği için buralara overlock çekmedim. Ama siz astarsız bir şey yapacaksanız buraya komple overlock çekebilirsiniz. İsterseniz buralarına spor dikişler çekebilirsiniz. Spor bir şey yapacaksanız. Bu şekilde burası ve burası mutlaka orantılı olmalı. Ee, burayı büyütürseniz mutlaka burayı da büyütmeniz gerekir. Bunları unutmayın. Mutlaka unutmayın. İnşallah benim için çok kolay oldu. İnşallah siz de anlayış anlarsınız ve kolayca yapabilirsiniz. Hepinize kolay gelsin.